Diyelim ki hasta baygın halde geldi. Ama üzerinde de altın bilezik ya da ne bileyim değerli bir kolye veya para var.
Burada yönetmeliği doğru uygulamak gerekir. Ya hasta kendine değilse. Hastadan çıkan paraları ve değerli eşyaları hasta malzemeleri zimmet formuyla hastanın yakınına vermemiz lazım. Bu en doğru hareket olur.
Ben şu yönetmeliği adam akıllı tekrar bir okuyayım.
Tamam.
Dün resmen kaçtın benden.
Biliyorum babaannene çok ayıp oldu ama biliyorsun Şengül Hanım...
Ama artık babaannemle tanışmaya mecbursun. Bilgin olsun.
Tamam. Olur tabii en kısa sürede.
Öğlen görüşelim mi?
Buranın acil olduğunu unutmayın Yasemin Hanım.
Çok teşekkür ederim Yasemin Hanım verdiğiniz bilgiler için.
Yasemin, sen git hastanın ateşini ölç. Gözümün önünde yaşayacaksın aşkını yani, öyle mi? Helal olsun sana ya.
Ben seni üzmemek için elimden geleni yaptım Meltem.
Beni üzmek istesen kim bilir neler yapacaksın Burak. Kalbimi paramparça ettin. İnsanlara olan güven duygumu yerle bir ettin sen.
Sakin ol. Sakin. Bak burası bunun hiç yeri değil.
Öyle mi? Ama sevgilinle fingirdeşeceğin yer doğru, öyle mi? İstersen söyle sevgiline bana bir sakinleştirici yapsın. Tam bir hayal kırıklığısın. İnanmıştım sana.
İçimden geçti resmen. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Yani böyle bir tepki beklemiyordum.
Başka? Başka ne oldu?
Ya hala şokun etkisindeyim. Yok işte sen sevdiğin adamın gözünü açmak istedin ama benimkisini kör ettinler. İşte haddini bilmeden karşıma oturdunlar. İşte Şengül Hanım'ın herkesin senin içinde rezil ettiği gibi ben de seni rezil etmeyeyim diye bana bunu anlatıyorsunlar. İşte bir daha pişkin pişkin karşıma oturma demeler. Yani meteor yağmuru gibi saydırdı da saydırdı.
Yani Ezgi, sendeki de iyi cesaret ama. Yani resmen çıkmışsın karşısına. Kerem bu sevdadan vazgeçer diye çektim fotoğrafı demişsin. Ay vallahi delisin ya. İyice çığırından çıktın bak demedi deme.
Gidip sorsana Meltem'i görmüş mü?
Yasemin, Meltem Hoca aşağıda mıydı?
Hı. Ne bileyim işte en son bıraktığımda oradaydı.
Ya Zuhal, kusura bakma. Gerçekten her şey üst üste geliyor. Özür dilerim.
Acilde tansiyonlar yüksek oluyor. Sen de bu aralar çok şey yaşadın zaten. Fotoğraf meselesi yüzünden mi yine?
Ne fotoğrafı ya?
O da bir sebep. O fotoğrafı kim çektiyse bulacağım. Henüz bulamadım ama bulacağım. Neyse. Bakacağıma baktım. Benim aşağı inmem gerekiyor. Görüşürüz Zuhal.
Görüşürüz. Elinde sonunda öğreneceğini biliyorsun değil mi Ezgi?
Durumu nasıl?
Sen dün de buradaydın. Hastayı niye bu kadar merak ediyorsun?
Hiç kimsesi yok. Üzülüyorum ona. Onun için ara sıra gelip bakıyorum.
Durumunda şu an için bir değişiklik yok.
Anladım. Kolay gelsin sana. Benim acile gitmem lazım.
Müsait misiniz Kerem Hocam?
Evet.
Bu ara iyi görünmüyorsunuz. Merak ettim de sizi. Belki konuşmaya, dertleşmeye ihtiyacınız vardır.
Yani bizim seninle ne samimiyetimiz vardı oturup dertleşeceğiz Ezgi.